1609 yılında Galilei, o zamanın teknolojisiyle ürettiği küçücük bir teleskobu ayın kraterli yüzeyini deşifre etmek için göğe doğrultmuştu. Astronomi gözlemlerinde teleskobun kullanılmasını başlatan Galilei, 1609 ila 1610 yıllarında bir dizi buluş gerçekleştirdi. Ay yüzeyinin sanıldığı gibi düzgün değil, girintili çıkıntılı olduğunu buldu. Yıldız kümeleri gözlemleri yaptı. Samanyolu gökadasının birçok yıldızdan oluştuğunu buldu. Jüpiter'in uydularını keşfetti, Venüs'ün evrelerini gördü, Satürn'ü gözlemledi. Teleskoplar o zamandan beri uçsuz bucaksız ve keşfedilmemiş evreni anlamakta kullandığımız paha biçilemez cihazlar haline geldi. Karanlık gökyüzünde yapılan gözlemler Samanyolu ve diğer galaksilere dair yeni kuramları ortaya çıkardı. Daha büyük aynalar, kaplamalar, daha gelişmiş optik teknolojiler ekleyerek uzaya teleskoplar fırlatarak uzun bir yol kat ettik. Evrenin Zaman Makinesi James Webb Teleskobu. İnsanlar uzayı 30 yıldır dünyanın yörüngesinde dolaşan Hubble Uzay Teleskobu'ndan görmeye alışmıştı. Hubble'ın bilimsel halefi şeklinde adlandırılan James Webb, evrenin ilk zamanlarından gelen ve hakkında az ama önemli şeyler bildiğimiz bu ışığın izini sürmek için göreve çıktı. James Webb Teleskobu, 1990 yılında fırlatılan Hubble Uzay Teleskobu'nun yerini alması amacıyla ilk olarak 1989 yılında planlandı ve 2004 yılında inşa edilmeye başlandı. Teleskobun inşa edilmesi için 14 farklı ülkeden binlerce uzman toplamda 40 milyon saat mesai yaptı. Kızılötesi tekniğe sahip olan ve 10 milyar dolar harcanan James Webb Uzay Teleskobu ilk olarak 2007'de uzaya fırlatılacaktı ancak teleskop defalarca büyük değişikliklere uğradığı için fırlatma tarihi de sürekli ertelendi. NASA, Avrupa Uzay Ajansı ve Kanada Uzay Ajansı'nın ortak projesi olan James Webb Uzay Teleskobu, Fransız Guyanası'ndaki Avrupa Uzay Limanı'ndan Avrupa Uzay Ajansı'nın Ariane 5 roketi ile başarılı bir şekilde uzaya fırlatıldı.
And we have engine start. And liftoff. Décollage, liftoff from a tropical rainforest to the edge of time itself. James Webb begins a voyage back to the birth of the universe. Punching a hole through the clouds, some 20 seconds into the flight, pit program recorded.
Kızılötesi tekniğe sahip olan ve yapımı 25 yıl süren uzay teleskobundan son teknoloji ürünleri kullanılırken ileri optik donanımları sayesinde de güneş sisteminden görüntülenebilir en uzak galaksilere kadar evrenin tarihinin tüm aşamalarının incelenmesi hedefleniyor. NASA tarafından yapılan açıklamaya göre dünyadan 1,5 milyon kilometre mesafede Güneş'in yörüngesinde konumlandırılacak olan James Webb'in bu yörüngeye yaklaşık Ocak ayının sonlarında yerleşmesi beklenirken 2022 yılında ise ilk veri ve görüntüleri toplamaya başlayacağı kaydedildi. Adını 2002'de NASA'nın Apollo programından sorumlu müdürü olan James Webb'ten alan James Webb Uzay Teleskobu, 6,5 metre genişliğinde altın kaplama bir aynayla donatılan kızılaltı bir teleskoptur. Bu ayna 13,5 milyar ışık yılı uzağa, yani evrenin ilk yıldızlarının oluştuğu zamanı görmesini olanaklı kılacaktır. Bu teleskopla ilk galaksilerin oluşumu ve evrim sürecinin gözlemlenmesi ve son olarak yıldızların ve gezegen disklerinin oluşumunun gözlenip anlaşılması ve dış gezegenlerin incelenmesi amaçlanmaktadır. Böylesi uzak hedeflerin gözlemi için yıldızlar arası ve galaksiler arası uzayda bulunan toz ve gaz bulutlarının ötesini görmek şarttır. Teleskobun kızılötesi spektruma odaklanması da bu yüzdendir. Kızılötesi radyasyon böyle bölgeleri görünür spektruma göre daha az kayıpla yaşayarak geçer. Örneğin galaksimizin merkezindeki devasa kütleli kara delik Sagittarius A, James Webb için çok cazip bir hedeftir çünkü mevcut ekipmanlarımız galaksinin bu bölümündeki yoğunluğun ardını görmekte yetersiz kalmaktadır. Soğuk objelerin de ışımasının büyük bir yüzdesi kızılötesi spektrumda gerçekleşir. Güneş sistemi gezegenleri ve dış gezegenler, kahverengi cüceler, yıldızların döküntü disklerini en rahat görebileceğimiz tayf kızılötesidir. Üzerinde yer alan hassas aygıtlar dev gezegenlerin ve gezegen sistemlerinin kızılötesi görüntülerini çekme ve tayflarını ölçerek yaşlarını ve kütlelerini belirleme imkanına sahiptir. Bunların dışında başka yıldızların çevresinde yer alan disklerin tayf ölçümlerini yaparak gezegen sistemlerinin doğmasına olanak tanıyan türden olan disklerin bileşenlerini tanımlamaya da imkan verecektir. Son derece hassas aygıtları ve büyük aynasıyla gezegenlerin doğduğu toz disklerini gözlemleyebilmenin yanında kendi yıldızlarının önünden geçen gezegenlerin hava küre bileşenlerini de gözlemleyebilmektedir. Her ne kadar gezegen bulmak için geliştirilmiş bir teleskop olmasa da, gelişmiş yetenekleri bu teleskobun gelecekte yeni gezegenleri inceleyen ve güneş sistemimizin nasıl oluştuğu ve nasıl evrim geçirdiği konularını araştıran gökbilimciler için önemli bir araç haline gelmesi konusunda ümit vermektedir.
Bu aynalı teleskop yapımına başlandığı ilk günden itibaren özenle korunuyor ve özenle test ediliyor. Yıllardır da NASA'nın zaman makinesi olarak biliniyor. Bunun sebebi ise devasa aynaları sayesinde gözlemleyebileceği sayısız yıldızı ve noktaların bulunması. Kızılötesi gözlemleri sayesinde de görevine başladığı ilk yıldan itibaren bizlere onlarca keşif yapacağı ve astronomlar için büyük bir nimet olacağı açık. NASA'nın Where is Webb adlı internet sitesinden James Webb'in nerede olduğunu görebileceğinizi de belirtelim. Site anlık olarak güncelleniyor. Videomuzu beğenmeyi ve benzer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.